Evet arkadaşlar, hoş geldiniz Neşeli Aile kanalına. Bugün çok güzel şeyler olacak galiba. Çok büyük şakalayacaklar babalarını bu iki minnak. Ali, ne yapacaksınız babanıza?
Play pause oynayacağız kumandayla.
Vay!
Evet, hadi başlayalım. Babamızı hem dondurup hem de kötü kötü şakalar yaparız.
Çocuklar hadi gelin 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 gelin.
Ya çocuklar siz mi geldiniz ya? İnternet mi yok? Film açacağım, açamıyorum.
Yo, bizim internetimiz var değil mi çocuklar? Bizim internetimiz var. Direkt hemen niye pause'a bastın ki? Ya bir kere play'e basar mısın? Sonra tekrar pause yaparsın. Hadi.
Ya şimdi ne oldu, ne olacak? Ha işte açılıyor ya. Çok şükür inşallah açılacak ya.
Ali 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 Ali.
Hayır, ben bir şey anlamıyorum.
Evet çocuklar, şimdi ne yapacaksınız?
Burnunu çekeceğiz. Saçını çekeceğiz. Ay sen saçını çek, ben de burnunu. Tamam yeter.
Bir dakika ya, bir dakika. Benim de çok içimde kalmıştı ya şöyle. Uuu, seni gidi yaramaz seni. Seni gidi yaramaz seni. Şimdi ne yapacaksınız? Boyaya geçelim.
Tamam.
Yüzünü boyayalım.
Tamam.
Hadi bakalım. Özellikle kırmızı renk olsun, tamam mı? Tişörtü de kırmızı ya.
Tamam.
Çok uyumlu olur. Getiriyor musunuz? Şöyle yardım edeyim size. Bekle, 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 yardım edeyim. Çok güzel. Alabilirsin Arya buradan. Böyle alabilirsin. Bir de Arya, sen moru da çok seviyorsun değil mi? İstediğin rengi yapabilirsin, tamam mı? Acaba kendine geldiğinde ne diyecek?
Evet.
Oo, dayak yemiş.
Bu kadar yeter.
Dayak yemiş gibi göründü.
Bu kadar yeter. Annem var. Hadi bu kadar yeter.
Şimdi ne yapacaksınız? Şimdi bence play'e bas, tamam mı?
Tamam.
Play'e bas.
Play.
Ya açılmıyor internet, gene dondu ya.
Neden acaba? Bizim internetimiz var aslında telefonlarımızda.
Baba kendine bak.
Bilmiyorum, televizyondaki gitti ya, açılmıyor. Bir türlü.
Öyle mi?
Açıldı.
Anladım. Ali'cim, Ali, Ali.
Poz.
Çok güzel. Şimdi ne yapacaksınız? Oo. Hadi bakalım.
Şunu tut. Ben şunu takacağım.
Tamam. Ay çok cici oldu. Çok güzel oldu. Dur birazcık şurayı da yapalım. Şöyle. Oh. Dur bir dakika. Şurayı da ayarlayalım.
Babacığım alayım.
Oh, durmuyor ya bu. Heh, durdu. Çok güzel oldu be.
Şimdi arkadaşlar play'e basacağım.
Tatlı oldu.
Play.
Ya arkadaş ya bir değişik hissediyorum artık kendime. Siz niye oturmuyorsunuz? Niye hep sürekli ayaktasınız ya?
Aslında sen çok güzel olmuşsun biliyor musun?
Ne anlamda ya?
Bilmem.
Ne oldu ki?
Bir şey olmadı ki.
Ya hadi gelin beraber film izleyelim.
İnternet yok diyorsun. Nasıl film izleyeceğiz?
Hayır.
Ya bilmiyorum ya.
Ali'cim, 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 Ali'cim.
Pause.
Evet. Üçüncü kısma geçiyoruz ve en güzeli. Aynen ruj yap. Ruj, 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 ruj. Ruj, ruj, ruj.
Burada.
O değil, o değil, o değil, o değil. Hayır o değil. Bu, bu, bu. Çocuklar, çocuklar gelin.
Ben süreceğim.
Hadi Arya yapsın bunu. Bunu Arya yapsın. İzin ver. Açabildin mi? Tabii en güzel Arya yapar ya. Kızım kendini değdirme, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, dudaklar var mı ki? Babanın dudakları da çok küçük be. Oy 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 oy, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Kendine geldiğinde, aynanın karşısına geçtiğinde acaba kendine, hayır sakın sakın şimdi play'e basayım deme sakın.
Basma. Kapat onu, kapat.
Bak şu an Arya'nın elinde. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arya bana verir misin? Bana verir misin? Benim de içimde kalmasın ya. Canım çok istedi. Bir dakika. Oh. Şunu yerine koyabilir misin kapatıp? O şu an çok güzel oldu da toka yerinden çıkmış. Onu da düzeltelim şöyle. Evet. Ah, kendini görse var ya. Kendini görse var ya.
Play'e basacağım. Play.
Ya çocuklar ya ben bir şey mi yedim? Bayağı dudaklarım yapış yapış sanki bir şey var böyle bilmiyorum, bir meyve tadı gibi bir şey.
Hayır, hayır. Bal yemiştin ya en son. Bal yemiştin, ondan dolayıdır o.
Allah Allah. Ya bir de sanki çok yorgun böyle sanki bir yerde böyle hareketsiz kaldım gibi ya.
Ondan dolayıdır.
Yok yok, hareketsiz kalmadınız.
Of. Ay. Dur. Aha.
Bir ayağa kalkar mısın? Ayağa kalkar mısın?
Ayağı niye?
Canım ayağa kalk.
Ay.
Ali'cim.
Pause.
Evet. Şu an ne yapacağız biliyor musunuz çocuklar? Hayır, kırmızı ojeler. Kırmızı ojeleri unuttuk biz.
Evet. Ben de sıra arabamı
Bence kumandayı evet. Sen mi yapacaksın Ali ojeleri? Yapabilir misin Ali? Ali daha önce hiç kimseye oje sürmedin ki sen. Ali'cim yapabilecek misin? Yardım edeyim mi sana?
Yok yok.
Kırmızı kırmızı bir de.
Aynen ya. Yemin ederim var ya, babanız kendine gelsin, kendini görsün.
Sonra ben süreceğim anne.
Sonra sen mi süreceksin? Sen şeye sürmüştün, ruj sürmüştün sen.
Şimdi diğer parmaklar.
Tamam Ali'cim, yeterli yeterli. Ay ay ay, inanmıyorum.
Tamam, bu kadar.
İnanmıyorum. Uğur kendine geldiği zaman Uğur kafayı yiyecek. Uğur kafayı yiyecek. Uğur delirecek.
Hadi play'e bas, play.
O derece.
Play. Dur.
Vallahi eller de çok güzel duruyor ha.
Play.
Of ya, sen beni niye ayağa kaldırdın?
Canım sen çok ellerini kullanmasan olur mu ya?
Neden?
Öyle havaya kaldırır mısın?
Neyi?
Havaya kaldırır mısın ellerini?
Böyle.
Aa!
Ali, Ali, Ali.
Poz.
Evet. Biraz bu şekilde kalsın, hem ojeler falan da kurur, silemez de. Tamam mı? Daha farkına varmadı babanız. Babanız içinde bulunduğu durumu daha bilmiyor. Farkına varmadı.
Başka ne var?
Şimdi ne yapabiliriz? Aklınızda başka neler var? Ne yapalım biz bu adama? Ne yapalım?
Düşürek mi?
Hayır, düşürmeyelim.
Yoksa şuraya otura.
Düşürmeyelim. Düşürmeyelim. Başka bir şey yapalım. Daha kötü.
Buraya otursun mu? Buraya otursun mu?
Tamam olur. Ha, ay ama hayır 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 hayır. <laughs> Çok güzel oldu ya. <laughs> Makyajlı Noel dedi.
Al. Bunu tut.
Noel Baba'ya dönüştü şimdi. Makyajlı Noel Baba.
Otur.
Ali'cim, Ali biz ne yapalım biliyor musun?
Bunu da
Ali, Ali aklıma başka bir şey geldi ya. Hani şu Noel Baba demişken ona sakal mı yapsak ya tıraş köpüğünden?
yap.
Tamam. Sen burada bekle, ben hemen tıraş köpüğünü getirip geliyorum, tamam mı?
Anne dur, ben onu yere oturtayım, daha rahat yaparım.
Tamam, hadi bakalım. Ne yapacaksın o zaman? Sen mi yapacaksın? Bari hayır, ben de dur. Yapabilecek mi? Tamam hadi. Hadi 100 kilo var aslında ya. Ay dikkat et üzerine düşmesin Ali. Tamam tamam. Of of. Ay tokayı geri takar mısın Arya? Toka düştü. Ali'cim bekle. Evet evet, tokayı takabildin mi? Taktın. Ya ne kadar güzel olmuş, ne kadar tatlı olmuş ya.
Ben bunun nasıl kullanıldığını bilmiyor mu?
Bilmiyor musun?
Öyle kırmızı.
Ben yardım edeyim mi sana?
Ben de.
Yardım edeyim mi? Ver eline. Ben senin eline sıkayım, sen de senin avucuna sıkayım.
Ben de.
Sen de oraya sür.
Ben de. Ben de.
Götür onu yap. Tamam sana da.
Sen de onu götür.
Oo.
Vallahi var ya, biz çok şey yaptık ya bugün bu adama. Aslında bir yandan acıyorum da. Vallahi kendine geldiğinde acaba ne yapacak? Ben şu an neyi düşünüyorum biliyor musun?
Noel Baba.
Bu kendine geldiği zaman var ya, aynısını bize yapacak gibime geliyor. Bize çektirecek gibi.
Bir şey olmaz.
Nasıl bir şey olmaz ya? Bak ben bu işin içinde yokum, tamam mı? Ben size yardım etmedim. Tamam mı çocuklar? Siz ikiniz yaptınız her şeyi. Beni sakın karıştırmayın sonra. Al Arya'cığım, birazcık daha al. Al. Al.
Anne çok sıktı. Ben çok sürdüm. Çok sürdüm.
Zaten amacımız Noel Baba'ya benzetmek ya. Hani önce makyaj yaptık ama sonra dedik ki biz biraz daha bunu değiştirelim. Öbür yanak kaldı. Evet, evet, evet. İyice sürün, iyice sürün.
Ama ellerimiz kirlendi.
Ha. Elleriniz kirlendiyse o zaman ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Yıkayacağız.
Hayır, yıkamayın. Bence onun tişörtüyle silin. Tişörtü kirlensin.
Evet.
En çok sevdiği tişörtü bu arada.
Hayır, hayır.
Evet, evet. Sür, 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 sür. Sür.
Evet, benimki daha bitmedi. Benimkilerine gel.
Çileden çıksın. Sinirlensin iyice. Sürebilirsin Arya.
Ellerimiz daha.
<laughs>
Sür, sür Ari, sür.
Burun delikleri, ben olsam o burun deliklerini de kapatırdım aslında ama. Neyse. Ay Ali, ne yaptın sen ya? Ne yapıyorsun? Ah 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 Uğur, sen var ya, ah Uğur, sen ne hallere düştün Uğur.
Tamam, bu kadar yeter Arya.
Yeterli mi Ali bu kadar?
Evet, çok tişörtüm kirlendi.
Evet valla mahvettik biz adamı. Mahvettik.
Şimdi
Hayır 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 hayır, kesinlikle şu an play'e basma lütfen lütfen lütfen. Dur bir dakika bekle. Aslında ne olacak biliyor musun? Benim tahminim şu: şimdi sen play'e bastıktan sonra üzerinin kirli olduğunu fark edecektir.
ne olacak?
Ve tabii ki de yüzünün ıslaklığından muhtemelen aynanın karşısına geçip bu adam artık her şeyi çözecektir ve fark edecektir. Neyse tamam, hadi sen play'e bas bakayım neler olacak.
Play.
Yemin ederim ya, kolum çok kötü ağrıyor. Bu halim ne benim ya? Bu ne ya?
Ne oldu sana?
Bu bana ya. Bu siz var ne yaptınız ya?
Tamamen hepsini, her şeyi Ali ve Arya yaptı. Benim hiçbir suçum günahım yok. Ben onlara dedim ki yapmayın etmeyin babanıza.
Ben bir aynadan siz bekleyin.
Beni dinlemediler biliyor musun?
Gelmiyor. Acı böyle değil onu ya.
Beni dinlemediler.
Ya ne beklemek ben. Ya bu ne halim benim böyle ya? Ya siz bana ne yaptınız Allah aşkına ya? <laughs>
Ben o kadar dedim onlara. Dedim ki yapmayın etmeyin. Beni dinlemedi.
Ben bunları nasıl geçireceğim?
Onlar aseton da yok evde çünkü ben kullanmıyorum ya.
Ya bir gidin ya, yemin ederim ben işe nasıl gideceğim, nereye gideceğim ya? Of!
Bir şey olmaz. Şey yaparsın, markete gidersin, aseton alırsın. Bizim bu aşağılarda market var.
Ya bunlar hep üstüne gelecek mi? Heh.
Ya onlar çocuk çocuk.
Şu halime bak ya.
Kulağında da kaldı köpük. Kulağında da kaldı.
Of ya.
Tamam. Tamam geçti Uğur, geçti tamam. Sadece üstün kirli kaldı. Onu da artık halledersin ya.
Bu mu kaldı ya? Bu mu kaldı?
O geçmez ki zaten. Artık bu şekilde işe gideceksin. Yapabilecek bir şey yok.